Hocam e, şimdi siz e, Işık Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanısınız.
Öneriyorum.
En tepedeki kişisiniz.
Evet.
Şu burslar, kafanıza göre burs keser misiniz? Şu burslar ne zaman kesilir?
Şimdi bu <laughs>
<laughs> Onunla ilgili kaygı var. Şimdi burslu girerim, seneye benim bursumu keserler, Işık Üniversitesi'nde açıkta kalırım diye korkuyor.
Şimdi bursun kesilmesi diye bir şey söz konusu değil. Bir defa öğrenciler bursları zaten daha girişte alıyorlar. Yani YÖK kataloğunda biz işte elektronik bölümü burslu, elektronik tam burslu, elektronik bölümü yüzde elli burslu, elektronik bölümü ücretli diye üç tane farklı kategori yayınlıyoruz. Ve bütün bölümler için aynı şey geçerli. Dolayısıyla girişte o bursu hak kazanan öğrenci YÖK'ün kendisine tanımış olduğu eğitim süresi boyunca o bursu alır.
Hmm, kesilmez.
Ancak öğrenci de kesilmez.
Tamam.
Şimdi bu YÖK'le beraber, katalogla beraber gelen bir şey. Aynı şekilde devlette de öyle. Belli bir sürede üniversitesini bitiremeyen öğrencinin üniversiteyle ilişkisi kesilir. Yani bursu kesilir.
Hı hı.
Demek o. Çünkü devlette ücretsiz okuyor. Yani devlet onu bedava okutmuyor ki. Devlet de para harcıyor. beş bin lira en az para harcıyor veya daha fazla para harcıyor tıp fakültesi öğrencisine e, her sene.
Evet.
Dolayısıyla e, e, tam burslu alan öğrencimiz devlet üniversitesinde hangi şartlar altında okuyorsa o şartlarla okuyacak.
Evet.
yüzde elli burs alan öğrenci de devlet üniversitesinde hangi şartlarla okuyor idiyse yüzde elli bursuyla o şartları okuyacak.
Okuyacak. Fark yok yani arkadaşlar, öyle bir kaygınız olmasın.
Ama o, yok. Ama üniversite içerisinde burssuz giremedi, burs alamadı. Ee, değişik sebeplerden dolayı e, burs müracaatında bulundu. E, bu başarı bursu olabilir.
Hı hı.
E, vakfımız, Feyziye Mektepleri Vakfı, Işık Üniversitesi'nde okuyan öğrencilere karşılıklı burs ödüyor, veriyor. Yani parasını alıyor, mezun olduktan sonra ödemesi lazım. Belli bir başarıya bağlı olarak da bunu e, yapması gerekiyor.
Hı. O zaman üniversiteye özel burslar da var hocam.
Üniversiteye özel burslar da var. Veya çocuk annesini babasını bir trafik kazasında kaybetmiş. Babası birdenbire iflas etmiş. Mali durumu iyiken artık ödeme yapma şansı kalmamış.
Evet.
Tabii veya deprem geçiren bir aile veya terör kurbanı bir olan bir aile vesaire.
Son bir dakika hocam, hemen kapatmam lazımmış.
O zaman biz bunlara burs veriyoruz. Onların da belli bir başarıyı göstermesi lazım.
Bunların hepsini size arayıp size gelip öğrenebilirler mi?
Her şeyi açık öğrenebilirler.
Biz çünkü burs konularında <clears throat> diyoruz ki ilgilendiğiniz üniversiteye gidin, tek tek sorun. Ne zaman kesilir, ne burs vardır.
Şimdi hem Maslak kampüsümüzde hem Şile kampüsümüzde arkadaşlarımız, hocalarımız, tanıtımdan sorumlu arkadaşlarımız bekliyorlar.
Bekliyorlar.
Evet, önümüzdeki günler tercihe kadar bu arkadaşlar görev yapacak.
Tamam arkadaşlar. Görev yapacaklar.